Merhaba arkadaşlar. Dijitalleşen bir dünya ve dijitalleşmenin yoğun olduğu bir süreçten geçiyoruz. Özellikle finansal piyasalarda da dijitalleşmenin artık gerçekleştiği bir süreç var karşımızda. 2024 yılına yaklaşırken artık bizim de finansal piyasalarda daha dijital farkındalığımızın oluşması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle 2023 yılında finansal piyasalarla alakalı, dijitalleşme ile alakalı önemli kararlar açıklandı. Banka Düzenleme ve Denetleme Kurumu BDDK, dijital bankalarla alakalı faaliyet belgelerinin verdiği bir süreç gördük 2023 yılında. Bu BDDK'dan ilk faaliyet belgesini alan ve faaliyette bulunan da Hayat Holding bünyesinde Hayat Finans oldu. Şu anda faaliyette. Dijital bankalar özellikle bizim finansal piyasalarda bir noktada kurtarıcımız, bir noktada bizim işimizi kolaylaştıracak bir sistem var karşımızda. Tabii ki diğer BDDK'ya müracaat eden şirketlerde, bankalarda artık faaliyetlerine önümüzdeki aylarda veya yıllarda geçmiş olacak. Geleneksel bankacılık artık yavaş yavaş geride kalıyor ve geleneksel bankacılık sistemi de dijital bankalara dönüşecek. Artık geleneksel bankacılığın da dijital bankalara dönüştüğünü hep beraber görmüş olacağız. Tabii çok büyük avantajları var dijital bankaların. Bizim de bu farkındalığı oluşturup dijital bankalar üzerinden artık hayata yeni bir sayfa açmamız gerekiyor. Dijital bankacılık uygulaması zaten var ve insanların çoğu dijital sistemi kullanıyor ve dijital bankacılık üzerinden işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Dijital bankalar sadece internet ortamında gerçekleşen işlemlerini hızlıca yapabiliyorlar ve dijital bankalar özellikle hızı ve avantajları daha fazla. Dijital bankaların kira, personel gideri, kırtasiye gideri gibi masrafları çok az olduğu için giderleri de minimum seviyede ve dolayısıyla müşterilerin o geleneksel bankacılara harcamış oldukları aylık veya yıllık tutarları da artık minimum seviyeye çekmiş olacaklar. O yüklü miktarlarda bankacılık ücreti ödemek zorunda kalmayacaklar ve hızlı bir iletişim kurabilecekler. Tabii dijital bankaların müşterilerini korumak için biraz daha güvenlik tedbirlerinin daha iyi olduğunu gözlemliyoruz. İki faktörlü kimlik tanıma gibi birçok güvenlik sistemleri var. Burada da tüketiciler bir hayli fazla korunmakta. Özellikle dijital bankalar faiz hassasiyeti olan müşterilerine de ciddi avantajlar sunuyor. Özellikle diğer katılım bankalarına kıyasla kar payını daha fazla veriyor ve burada müşteriler daha çok memnun kaldığını da söyleyebilirim.
Önümüzdeki süreçlere baktığımız zaman dijital bankaların özellikle internetin olduğu her yerde şubeye gitmeden bütün işlemlerini gerçekleştireceği bir platform, bir sistem düşünelim. Artık bundan sonra şubeye gitmek gibi böyle bir gereksinim ortadan kalkmış olacak ve bütün işlemlerinizi, para transferleri, para ödeme, fatura ödeme, yani geleneksel bankacılıkta yaptığınız bütün işlemleri dijital bankalar üzerinden artık rahatlıkla, hızlıca yapabileceksiniz. Finansmana ihtiyaç duyduğunuz her andan itibaren anında seri bir şekilde size geri dönüş yapacaklar ve işlemlerinizi daha çabuk yapabileceksiniz. Dijital bankalar artık müşterilerine daha yoğun bir şekilde hizmet verirken birçok avantajı var. Biz de 2024 yılına girerken artık dijital bankalar üzerinden finansal piyasalardaki işlemlerimize devam edeceğiz ve bütün avantajlarından faydalanacağız. Geleneksel katılım bankacılığından daha fazla kar payı veren bir dijital banka var karşımızda. Dolayısıyla buradaki avantajları da göz önünde bulundurmak lazım. Bundan sonraki süreçlerde dijital bankalar hayatımızda olacak ve aktif bir şekilde bunun faydalarını görmüş olacağız. Hem israf noktasında bunun faydasını görmüş olacağız, hem de hız olarak, tüketiciler olarak, müşteriler olarak bunun faydasını hep beraber görmüş olacağız ve az önce de ifade ettiğim gibi BDDK'dan ilk faaliyet iznini alan ve şu anda faaliyette olan Hayat Finans'ta şu anda müşterilerine diğer katılım bankalarına kıyasla daha fazla kar payı verdiğini de belirtmek isterim. Hoşça kalın.